Baskıyı ilk önce komplesini beyaz olarak düşünelim. Evet. Siyah boyasına batırıyoruz. Ama siyah görükmüyor. İlk önceki etabı bembeyaz. Havanın sıcaklığıyla ürün yeşilleniyor. Desen yerlerini açıyoruz. Bu desen yerlerini açmamızda bildiğiniz badana kireçleri yok mu?
Hı.
Evet. Bu boya birbirine zıt. Siyahla.
Olmazsa ne olacak?
Efendim?
Hava sıcak değil mesela diyelim.
Soba yakıyoruz içeride. Onun şeyi var. Yukarı bak.
Görevi sıcak yani.
Ben diğer tarafta iki tane büyük soba var.
Sıcakla oluyor.
Üfleme Çorum sobalarından. Devamlı belli bir standardı bulacaksın. Bulmadığın zaman desenlerde kayma oluyor.
Ha, siyah daha zor galiba.
Siyah. Bu en zor aşamalı ürünümüz bu.
Aynen.
Ondan sonra bu kendi kendine yeşilleniyor. Yeşilleniyor. Beyaz havanın sıcaklığıyla yeşilleniyor. Beyaz yerleri açılıyor. Ondan sonra bir gün bekledikten sonra bu beklemiş ürün. Suya giriyor.
Ha, suya daha giriyor.
Suya giriyor. Normal su. Bak bu şu anda biraz önce gösteri yaptık da ondan. Suya girdi mi siyahlayacak bunu.
Evet. Siyah oldu. Of.
3 dakika oynayacaksın bunu, komple eski siyah halini alacak.
Ama beyazlar da boyanmayacak.
Boyanacak, ondan sonra aşaması var daha.
Ha, yok yok, beyaz renklerde siyaha dönmeyecek.
Beyaz yerleri boyayacağız.
Yani o boyanma ayrı.
Yok.
Baksana, beyazlar da beyaz kaldı. Ve daha parlak oldu sanki. Evet. Beyaz. Öbür yeşil gibi olan mattı. Hı hı. Çok güzel bir şeymiş bu. Ne kadar meşakkatli bir iş.
Bu burada biraz siyahlasın, biz şunu halledelim.
Bu ne şimdi?
Bu bir gün önce yıkanmış.
Evet, hazır şimdi. İçeriden kokularını diyor.
Bu da bir gün önce yıkanmış, siyah olmuş tabii. O siyah mı?
Hanımlar, beyazlar daha beyaz, renkler daha canlı.
Daha canlı. <laughs> O boya. <laughs>
<laughs>
Perwoll'le yıkayın.
Nasıl model?
Pervali.
Deri ceket, blue jean üzerinde filan hani modern dış ama böyle Rıfat Özbek filan vardı bir ara modacı.
Baskı. Abi biz yaptığımız diyorum ya, biz şu anda zaten bu işte ancak yoğunlaşıyor. Ha yapılır mı? Yapılır.
Yapılır tabii kumaşı.
Şeylere yaptılar. Bizim İstanbul'dan bir arkadaşlar geldi. Deri ayakkabı yaptılar. Deri ayakkabının üzerine baskı yaptı.
Ben onu diyorum işte.
Ha.
Sen desin anladın ne demek istediğimi.
Ama bunun deseni çok güzel oldu be.
Bravo.
Sneaker ayakkabılarda genelde yapılıyor o baskılar.
Hı hı.
Yapılıyor evet.
Aha.
Ay ne güzel oldu. Baksana.
Hı hı.
Ha, ne yapıyor şimdi? Ha, boyayacak onu.
Aa, şov daha bitmedi.
Bitmedi.
Daha şimdiki zaten.
Daha <laughs>
Şimdi esas şu şimdi hemen başlıyor.
Şimdi başlıyor daha.
Ben çekmeye başlıyorum.
Hayda. Hocam bizi bizden aldın ya.
Ressam Bob var ya. Böyle resimleri saçma sapan bir şeyler yapıyor. Diyorum resmi mahvetti. Sonra bir bakıyorsun çok çok güzel bir şeyler çıkıyor.
Şu anda da öyle görünüyor zaten.
Aynen.
Mahvetti tülbentiden gidiyor.
Aynen. Aynen. Normalde bu kadar bol boya koyuyor musun abi yoksa biz varız diye mi koyuyorsun?
Yok yok, normali geliyor.
Tamam.
Aynen. Bak şimdi yeşili tuttuk, daha alta yeni veriyor.
Hmm.
Ha.
Bunları kayıt altına alıyorum abi ona göre.
Kahve.
Şaka diyorum.
<laughs> Kahve yakar.
<laughs> Takılıyorum. Takılıyorum.
Ben de alıyorum.
Yıkayınca geçiyor. Ha, siyahlı gözüküyor.
Bu da siyahlamıştır şimdi. O demek ki gördüğünüz yeşil.
Hmm.
Hı hı.
Siyah olmuş değil mi abi?
Ne güzel oldu rengi.
Yeşil.
Müthiş.
Aa evet.
Evet.
Çok da güzel oldu.
Biz o anda ikna olduk zaten.
<laughs> Harika oldu ya.
Ben suya girdiğimde ikna olduk.
<laughs> Aynen suya girdiğinde biz ikna olmuştuk.
Aynen öyle. O da ne güzel oldu. Renklendi.
Bunu da hemen boyuyorum.
Şu an yaptığınız işlem batikleştirme işlemi mi?
Evet efendim.
Peki siz bu boyayı sürerken belli bir şekil çizeceğinizi düşünüyor musunuz yoksa gelişigüzel mi? Yani var mı bir metodunuz?
Yok, böyle metot falan yok. Kafamıza göre ablacığım.
Ha.
<laughs>
Canı nasıl istiyorsa öyle.
Kap.
Ama gene de bir şey var. Bir şekil çıkıyor çünkü.
Var var canım. Evet.
Şöyle.
Oo.
Evet, mor oldu.
Ha, mor oldu.
Çok yakıştı. Evet, çok yakıştı. Evde gözüne güzel yer. İçeride de aynı tonlarda, o tonlarda.
Aynen.
Evet, şu anda başlıyoruz açmaya.
Hadi bakalım.
Bir şunu açalım bakalım ne çıkacak.
O da suyu.
Aa, bir suya giriyoruz.
Değil, sade su, normal.
Tuhaf olan taraf renklerin birbirine karışmaması.
Hı hı.
Çok çabuk emiyor. Öyle bir boya demek ki bu. Hemen çekiyor.
Oo, vay vay vay.
Oo. Oo, çok güzel ya. Çok güzel.
Ne oldu böyle ya?
Çok güzel ya. Çok güzel. Vallahi çok güzel.
Vay vay.
Hanımlar değil ben bile alacağım.
Çok güzel. Dur bakalım ne geliyor. Aa, oo.
Oo. Oo, çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Çok güzel. Vallahi çok güzel.
Ay çok güzel. Muhteşem ya.
Vallahi İtalyanlar bile Türkçe konuşmaya başladı bundan sonra. <laughs> Nasıl yaptı?
Ay şöyle bir şey.
Teşekkürler.
Evet. Vallahi çok güzel.
Tebrikler, muhteşem ya.